Çocuklarda kulak ağrısı sıkça rastlanılan sağlık problemlerinden biridir. Temelde enfeksiyonlar en sık rastlanılan nedenlerdendir. Özellikle ilk 5 yaşta orta kulak enfeksiyonları, öncesinde geçirilmiş üst solunum yolları enfeksiyonlarının ardından sıklıkla karşılaştığımız nedenlerdendir. Bunun dışında iç kulak enfeksiyonları ve dış kulak enfeksiyonları da kulak ağrısı yapabilmektedir. Kulak kepçesine alınan travmalar, hematomlar, perikondritler, yanık, donma gibi olaylar kulak ağrısı nedenlerinden bazılarıdır. Bunun dışında kulakta yabancı cisim olması özellikle çocuklarda sık karşılaştığımız ağrı nedenlerinden biridir. Normalde doğal bir salgı olmasına rağmen kulak kiri de eğer dış kulak yolunda sertleşir, orada tıkanıklığa yol açarsa, sıkışık bir hale gelirse kulak ağrısına neden olabilmektedir. Bunun dışında kulak dışı bazı nedenler de yansıyan ağrı ile kulak ağrısına neden olabilmektedir. Özellikle diş problemleri, diş eti problemleri, ağız içi yaralar, çene eklemi problemleri, boğaz ağrıları, sinüs enfeksiyonları yansıyan kulak ağrısı şeklinde karşımıza gelebilmektedir. Çocuklarda bebeklik çağında, erken çocukluk döneminde diş çıkarmalar yine kulak ağrısı şeklinde başvurabilmektedir. Uçak yolculuklarında yüksek rakımda sıklıkla karşılaştığımız basınç değişiklikleri kulak ağrısı nedenlerinden bir diğeridir. Her bir neden ayrı ayrı ele alınmalı ve değerlendirilmelidir. Kulak ağrısının nedeni tespit edilip nedene yönelik tedavi uygulanmalıdır.